Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Şimdi birlikte bugün Plant vs Zombies'te kaldığım yerden devam ediyoruz. Toplam beş video attım şu ana kadar. Devam ediyor. Akşamı da bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Akşamı da bitirmeyi. Kapıyı kapatalım, çok ses gelmesin. Şimdi en son iki level iki al, yani işte ikinci kutu altında. Sesimi açalım biraz da. Bak pek. Aa, bu ne oğlum? Yeni şey. Bu galiba bunun için ama kaskı var onun da ya. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacaktık onu? Ne koyacağız? Bunların ama ilk böyle ha. Bunları koyalım. İki tane lazım. Bununla bu ceviz koymuyor çünkü. Yok. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bunu koy. Bunları bayağı yakına koymamız lazım. Bu ne işe yarar bilmiyoruz. Diye en son videomda bunu çıkartmıştım. Neyse koyalım, ne olur. İşte koyalım. İki bölüm, diğer videoda da üç bölüm ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, durma, duydunuz. Bu, bu bölümde iki bölüm, diğer bölümde üç bölüm ilerleyeceğiz. Böyle de sabaha bitirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, bir, bir videoda bayağı çok uğraşıyoruz. Akşam daha önümüzde üç kutu var, üç. Önümüzde daha üç kutu var. Biz ne diyoruz ya? Bunu merak ettim bu arada arkadaşlar. Bu böyle koy, böyle koy. Böyle koy. Neyse. Koymayalım bir yerden. Ya da koyalım, ne olacak ki? Mezarlık. Mezarlık temiz. Aa, bu neyse, bunu saklayalım. Bunu saklayalım, belki önemli bir şey olur. Bu, bu ne, mantar mı bu oğlum? Evet, mantar. Mus, suyun mantar demek. Mushroom mu? Mushroom şapkalı mantar mı, öyle bir şeydi. Ama man, şapka. Ya bu mantar oğlum, ne olabilir başka? Ve zehir. Bu zehirleyen bir mantar mı lan? O gide gide saçma bir yere gidiyor ama. Yandık abi. Bize bu lazım. Hadi kasklı geldi, görelim seni kasklı. Merak ettik seni kasklı. Mezarlık koymuyor artık, mezarlığı almamı gerek yok. Uf, bayağı büyük, bunu koyalım bence. Ya da almaya lazım. Geldi bizim hayırlı ev. Geldi bu. Ama ben ne yapacağım, onu koyacağım. Koyuyor. Bir dakika.
Bu ne? Aa, ge-, ters. Aha ters ters gidiyor. Gayip bir şey aldı oğlum. Gayip bir şey. Aa, buraya geliyor. Gayip bir şey oldu arkadaşlar. Geri geri gidiyor. Niçin? Galiba bu, bu bizi koruyor. Yani bizi gelmesini engelliyor buraya. Ama tabii ki de yavaş dolar bu da. Yani yavaş. Of, çok hızlı oğlum. Dur demiyorum kendime. Kapı açsa. Evet arkadaşlar, bu da tamam. Mini Games'le anlatamam. Galiba bölüm sonu mu açılıyordu? Çünkü Adventure falan da Adventure macera olduğuna göre maceranın sonunda, yani bu oyun sonunda demek istedim. Kıyas koyayım ben. Evet arkadaşlar. bin yüz D L var burada. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi böyle. Evet arkadaşlar. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Geliyor. Arkadaşlar bir bebek sesi mi geliyor? Ha doğru, bizden geliyordu. Eyvah. Bir şey koy. Eyvah geliyor. Tamam. Bunu et. Bu hipnotizi gözle, hipnotize ediyor. O bir de kalmamış. Bir, aa, bu bizden oluyor hipnotize ettiğimizde, anladım. Güzel. Evet arkadaşlar. Bunu koyalım o. Evet arkadaşlar. Hadi bu ne? Aa, bu da bunun, bunun abisi mi oluyor? Çok onu. bin beş var, ucuz mu? Bu da şu, bu da mantar ama bu değişik bir mantar. Bu da, bu neyse. Neyse bu da şu, bu videonun son neyse. Koy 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 koy. Mezarlık koymamıza gerek yok galiba. Ya da koy. Yavaş yavaş çok zorlaşmaya başladı. Gör farkındaysanız ya. Bunu da tabii ki de bayağı Y koy. Evet arkadaşlar. Acaba ilerlemelerde ne sürprizler gelir? Çok merak ediyorum. Evet. yirmi beş çok para bu arada arkadaşlar. on beş yapsaydınız ya. Evet arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Evet. Buradan böyle. Evet arkadaşlar. Evet. Aa, bu ne? Bunu bakacağız şimdi. Bunu. Aa, bu uzakta atıyor. Güzel. Sevdim bunu. Sevdim. Ve bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. İşim var. Bak bir dakikalık video durduruyor. Evet arkadaşlar. Ve şimdi. Evet arkadaşlar. Koyduk. Sevdim bunu. Bu uzaktan atılıyormuş. Bu da aynı bunun gibi ama bu sefer uzak. Ay yanlış şey koydum. Neyse. Bunun gibi uzaktan atıyor. Yani güzel bir şey değil mi? Uzaktan atması. Aa, yirmi beş gitti neyse. Bunu koy. Hem de hızlı doluyor. Yakından koyacağım bir de bir kere de. Bekle. Doldurayım bir. Bunu koyacağım şimdi. Biraz daha yakın, yakınlaşacak onu değil mi? Hipnotize çok lazım bize. Bu, bu bayağı yavaş doluyor. Galiba. Tam emin değilim de o galiba bayağı yavaş doluyor. Ve işte geldiğimiz olaya mezarlık lazım olacak bize. Buraya koymak için. Evet arkadaşlar. Şimdi koyalım. He, bu lazım olacak bize. Evet. Bu değil, bunu koyacağız. Bir dakika, kapıyı kapatayım. Tam geldi. Arkadaşlar benim odamda. Neyse. Evet, ilk yan geliyor. İlk ikinci yat bitmek. O koşan şey geliyor herhalde. Gelme ihtimali var yani. Ve gelmedi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu koyalım. Evet, evet, evet. Bunu koyduk. Eyvah eyvah. Eyvah. Bak bunu koy. Arkadaşlar her yeri doldurduk ha. Her şeyi milyonlar, minicik şeylerle doldurduk.
Bu niye yatıyor oğlum? Eyvah, bunlar yakınlaşınca yatıyor deme bana ya. İşte bu kötü. Kosarsaya ne zaman gelecek? Yani uzaklaşınca gidiyorlar hemen. Ama uzaklaşıncalar tekrar yükseliyorlar. Ey tek saklandı. Yine saklandı. Korkuyor bence. Korktukları için bence. Tamam. Bak bunun düşmanı bu çünkü. Bu tek sadece bunu durdurabilir. Diğerleri illa koymasını kırması lazım. Ve doldurduk doldurduk. Yeter yeter. Yani doldurmak doldurduk yani çok. Evet arkadaşlar, bunları da yapalım. Kosarsya gelmiyor ya. Vay ama gelmedi daha. Galiba sonunda gelecek. O yüzden şey saklıyorum, bunu saklıyorum. Bu önemli çünkü. Ve bayağı çok güç, güçlü olduk ha. Ama artık çok zor bölümler. Yavaş yavaş zorlamaya başlıyor. Boş, boş kim? Bence boş vardı burada arkadaşlar. Ama boş olursa kim bilir ne kadar zordu. Saklanıyor bakın. Bunu da koyalım buraya. Bunu da buraya. Şimdi bu yaşı gidecek ya, bir dakika yavaş. Bunu buraya koy. İşte bu. Dikkatli olmamız lazım. Kosansaya gelecek. Tamam koydum. Niye kişiye yazamadık ki? Daha rahatlıkla yenerdik. Bu uzun sürecek. Bu savaş uzun sürdü biraz. Şeydeki kayak düşmanı çok merak ediyorum ha. Hep düşman çıkıyor ama güzel. O üç kişi de oluyor yavaş yavaş. Aa dur bir şey deneyeceğim. Öldü. Ne yapacağım? Artık hiçbir şey yapamam. Ama bunu koyabilirim. Aa! Ya don buz, bu da buzda benim ama atı atıcı. Neyse. Videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.